Edirne'nin Keşan ilçesinde geçen sene kurgusunu yapıp tasarladığımız ve faaliyete geçirdiğimiz Bir Semtin Hikayesi Keşan 22 adlı sosyal YouTube dizisinin çekimlerini pandemi dolayısıyla zor şartlar altında geçirdik. Bu sezon yeni proje adı ile Keşan 22 Kaos Bir Semtin Hikayesi olarak adlandırıp yeni kurgular, yeni planlar, yeni senaryolar ile güçlendirip sergilemek için hazırlıklara başladık. Öncelikle Edirne İl Turizm Müdürlüğümüze 3 aylık çekim izni dilekçesi gönderip yapımcı sistemi ile tebliğ ettik. 3 aylık çekim iznimiz Sayın Edirne Valimiz Ekrem Canalp tarafından onaylanıp Keşan İlçe Kaymakamlığımıza gönderilmiştir. Tebligat elimize ulaştıktan sonra Sayın İlçe Emniyet Müdürümüz ve Sayın İlçe Jandarma Komutanımız ile toplantı gerçekleştirip gerekli bilgileri kendilerine arz edip gerekli desteklerin sağlanacağı hususunda bilgi alıp teşekkürlerimizi ilettik. Ve Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Helvacıoğlu ile toplantı düzenledik. Bildirdik ve dinledik. Tüm resmi kurumlarımızın verdiği desteklerden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Keşan 22 Set ekibi olarak Keşan'ımızdan, halkımızdan bizi desteklemesini ve takip etmesini önemli arz ediyoruz. Çektiğimiz bu filmin altyapısı olarak gündemde olan ailelerimizi, çocuklarımızı ve ekonomimizi olumsuz yönde etkileyen tüm faktörleri gösterip kesinlikle olmaması gerektiğini belirtiyoruz. Keşan 22 Kaos olarak adlandırdığımız projemizi sevip de izleyen de olacaktır. Beğenmeyip olumsuz yorumlar da yapan olacaktır. Düşünce özgürlüğü kişinin kendi iradesidir. Biz Keşan 22 Set ekibi olarak saygı duyar, sevgilerimizi sunarız. Keşan'ımıza, halkımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve unutmuyoruz ki biz gençler olarak ilerlediğimiz bu yolda mesafe kat edebilmesi için halkımızın desteğine ihtiyacımız var. Unutmayalım ki halkımızın desteği olmadan mecliste milletvekili adayı olunmaz.
Hadi bakalım. Eğlence başlasın.
Bu Bir Semtin Hikayesi 3 yıldan beri devam etmekte. Diziler halinde 3 yıldan beri devam etmekte. 13 yıldan beri de benim çalıştırmış olduğum parkın Bir Semtin Hikayesi Keşan 22 park olarak isimlendirilmesine de ben karşı çıkmadım. Onay verdim. Şu anda parkımızın da ismi bu vesileyle Bir Semtin Hikayesi Keşan 22 Park Muhtar'ın yeri olarak verilmiş oldu. Ben de bu kardeşlerime, mahalle sakinlerime ve kardeşlerime bu isimden dolayı, bu ismi verdiklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Herkesi de Bir Semtin Hikayesini seyretmeye davet ediyorum.
Toplamda 35 kişilik ekibimiz. Çekimlerimiz zor şartlar altında gerçekleşiyor. Hava şartları. Ama bu sene izinlerimizi aldık. Geçen sene pandemi dolayısıyla çekememiştik. Bu sene izinlerimizin hepsini aldık tüm resmi kurumlarımızdan. Şimdi senaryolarımızı çekmeye başlayacağız. Şu an elimizde zaten 2 bölümümüz hazır. 3 ila 5 Aralık, yani 10 Aralık'a kadar inşallah Keşan 22 YouTube kanalımızda yayında olacak filmlerimiz.
İnşallah.
Herkesin kendine çıkaracağı bir pay var. Yani herkesin anlatacağı bir hikayesi var ama genelde hepsi hayal üründür. Senaryoyu hayal ürünü olarak koyuyoruz ama herkes kendine bir pay çıkaracak. Özellikle ikinci sezonda. Zaten birinci sezonda biz uyuşturucuyu işledik. Ondan sonra bir de bu arazi mafyası ile ilgili bir senaryo hazırladık. Onu işledik. Özellikle ikinci sezonda vurguladığımız konu çocuk istismarı ve kadına şiddet olayıdır.
Bunu vurguluyoruz. Ama hepsi hayal ürünüdür.
Ve şunu da söylemekte fayda var. Mahallemizde her ne kadar hayal ürünü de olsa yaşanmış olayların gerçekleri de var. Gerçeklerden kaçmamak gerekir. Ama biz bunları ironi olarak canlandırıyoruz. Herkesin bilgisi dahilinde olsun diye. Bundan dolayı kardeşlerime tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.